Yakalandınız ve karar verildi. Bir yargıç size özgürlüğünüzü sonsuza kadar kaybettiğinizi söylüyor. Dış dünyayı bir daha asla göremeyeceksiniz ve kendinizi çıldıracak gibi hissediyorsunuz. Mahkemede ömür boyu hapis cezası aldığını duyan insanların düşünce süreçleri bu şekilde işler ve bu tarz kararlar neredeyse her gün verilir. Mahkeme salonlarında bulunan güvenlik kameraları tüm zamanların en uç çıldırmalarından bazılarını yakaladı. Birazdan izleyeceğimiz bazı durumlarda paniğe kapılanlar yalnızca mahkumlar değil, bazen hakimler de soğukkanlılıklarını yitirebiliyor. İşte ömür boyu hapis cezası aldığını öğrenince çıldıran 10 kişi. Başlamadan önce kanalımıza abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kızgın Baba. Bu herhangi bir mahkemede gerçekleşen en dramatik patlamalardan biridir. Ama şaşırtıcı bir şekilde bu patlama bir mahkumdan gelmedi. Bir gün başka birinin canına kıyan bir adam kürsüye çıktı. Hapishaneye gitmek istemeyen adam delilik yemini etti ve hapishaneye değil tımarhaneye gitmesi gerektiğini söyledi. Hakim adamın söylediklerini dinlerken mahkeme salonundaki bir kişi kendini kaybetti. Bu kişi kurbanın babası Donald Bayard idi. Ayağa kalktı ve duyguya boğulmuş bir halde bağırmaya başladı. "Şu anda deli olduğunu söylüyorsun ama oğlum Donald'ın canını aldığında deli değildin" diye bağırdı. O kadar sinirlendi ve korktu ki bir polis tarafından mahkeme salonundan çıkarılması gerekti. Sonunda kendi ailesi tarafından yatıştırıldı ve mahkeme salonundan çıkarıldı. Ancak yargıç onu mahkemeye saygısızlık etmekte suçlamadı. Sonuçta bir baba olarak bu kadar çok sinirlenmiş olması oldukça anlaşılır bir şey. Sanık Lucas Kendall daha sonra mahkum edildi. Suçu Kijuan Bayard yani Donald'ın oğlunun canını almak ve ayrıca Michael Smathers'ı yaralamaktı. Lucas şimdi yaptığı şey yüzünden ömrünün geri kalanını parmaklıklar ardında geçirecek. Arthur Booth. 2016'da Arthur Booth işlediği bir hırsızlık suçundan dolayı mahkemeye çıkarıldı. Miami yargıcı Mindy Glazer ona öyle bir soru sordu ki Booth gözyaşlarına boğuldu. Mindy Glazer adama Nautilus Ortaokulu'na gidip gitmediğini sordu. Bu soruyu duyan Arthur "Aman tanrım, aman tanrım" diye inlemeye başladı. Adamın gözyaşlarına boğulmasının sebebi yargıç da aynı ortaokula gittiklerini fark etmesiydi. Hayatta farklı yollar izleyen iki arkadaştan biri yargıç oldu, öteki de suçlu oldu. Mindy'nin eski çocukluk arkadaşını mahkum etmesi çok üzücüydü. Yargıç Glazer, Arthur'a "Seni gördüğüme üzüldüm" dedi. "Sana ne olduğunu hep merak etmişimdir." Arthur verdiği tepkide ve çıldırmakta haklı bizce. Bu tesadüf hem ona hem de Mindy'ye kendini çok kötü hissettirmiş olmalı. Bryce Rose. Bu seferki olay Louisville, Kentucky'de gerçekleşti. Bryce Rose adında bir adam büyük bir dava nedeniyle çeşitli zamanlarda mahkemeye çıktı. Adam 3 kişiyi öldürmekle suçlanıyordu.
Bryce mahkemede o kadar sorunluydu ki 4 avukat değiştirdi. Bir defasında Brian beyaz olmadığı için hakim ona ön yargıyla yaklaştığı konusunda suçladı. Bir başka seferde ise adam bir avukata tükürdü. Bu yüzden bir sonraki mahkemede yüz maskesi takmak zorunda kaldı. Ayrıca mahkemede bir patlama yaşadı ve yargıca çok çabuk pişman olacağını söyledi. Bunun ne anlama geldiğinden tam olarak emin değilim ama sanırım hakimi korkutmaya çalışıyordu. Brian'ın kurbanının büyük annesi ayağa kalkıp hakime bağırmaya başladı. Bunun 4 yıldır devam ettiğini ve 4 yıldır hiçbir şey yapılmadığını söyleyip serzenişte bulundu. Yargıç buna karşılık olarak onun sadece yas tuttuğunu ve bu yüzden çok üzgün ve kızgın olduğunu fark ettiğini söyledi. Bu dava hala şaşırtıcı bir şekilde hala devam ediyor ve Bryce Ross gelecekte daha da fazla patlama yaşayabilir. Kapı tekmelemek. Bu sadece sanığın değil, aynı zamanda yargıcın da çıldırdığı bir durumdur. Bu dava halk mahkemesinde yayınlanıyordu. Mahkeme sırasında yargıç Milyon çok sinirlendi ve sanığı yalan söylemekle suçladı. Sanık davacının arabasına fena halde zarar vermişti ve davanın istediği gibi gitmediğini anladığı zaman mahkeme salonunun kapısını tekmeleyerek kaçmaya çalıştı. Bu sırada davacı, "İşte arabamı da böyle tekmeledi" diye bağırdı. Adam daha odanın dışına adımını daha yatmadan mahkeme salonu polisleri tarafından durduruldu. Bunun üzerine sinirleri tepesine çıkan yargıç Milyon adamın salondan çıkmasını emretti. "Hemen şimdi mahkeme salonumdan çık" diye bağırdı. Ardından salondan hışımla çıkan adamı suçlu buldu. Kendinizi savunmaya çalışırken mahkeme kapısını tekmelememek gerektiğinin bilincinde olmalısınız, değil mi? Herhalde bazı insanlar hatalarından hiç ders çıkarmıyor. Bitmeyen çatışma. Bir gün bir adam birinin canını almakla suçlandı. O sırada yargıcın söylediği bir şeye birden kızan adam ayağa kalkma hakkının olduğunu savunmaya çalışır. Ancak bu hak yasal bir hak değildir ve ona oturması söylenir. Adam bir türlü oturmayı kabul etmezken yaklaşık 7 polis tarafından tutulması gerekir. Adamın suçu mahkemede söylendiğine göre 19 yaşındaki bir çocuğun kafasını kesmekmiş, ömür boyu ceza almayı hak ettiğini söyleyebiliriz. Jerry Collins. Jerry Collins kadın bir yargıç, Florida'nın en sert yargıçlarından biri olduğu söyleniyor. Ama şimdiye kadar yaptığı en kötü şey 2015 yılının Temmuz ayında gerçekleşti. Bir kadın kocası Miles tarafından çok ağır yaralanmıştı ve kocasına karşı tanıklık etmek için mahkemeye çıkması gerekiyordu. Ancak olan olaylardan dolayı anksiyete problemleri yaşadığı için mahkemeye gelmedi. Daha sonra mahkemeye gitti ve yargıç Jerry Collins'ten özür diledi. Ancak yargıç onu umursamamakla kalmadı. Kadına çok kaba davrandı. Yetmezmiş gibi duruşmaya gelmediği için kadını hapse mahkum etti. Yani kadın bu davada mağdur olmasına rağmen yine de hapse gönderildi. Bunun videosu viral hale geldiğinde internette öfke yarattı. İnsanlar bir yargıcın bir kurbana bu kadar kötü davranmasına inanamıyordu.
Kendini kaybeden yargıç. İşte sırada yine yargıcın ve sanığın çıldırdığı bir başka dava. Bu seferki dava Missouri, Jackson County'de gerçekleşti. Kemia Gamet erkek arkadaşının canını almakla suçlanıyordu. Duruşma sırasında erkek arkadaşının aile üyelerinden biri konuşurken Kemia bu mu yani diyerek araya girdi. Elbette bu yas tutan birine söylenmeyecek kaba bir sözdü. Bu noktada yargıç John McBain soğukkanlılığını kaybetti. Kapa çeneni yoksa koli bandı getirteceğim dedi. Ancak Kemia bunun üzerine sırıtmaya ve sonra gülmeye başladı. Bu sebeple yargıç McBain daha önce hiçbir yargıcın söylemediğinden emin olduğum bir şey söyledi. Kemia'ya umarım hapishanede ölürsün dedi. Ayrıca eğer bu eyalette idam cezası olsa sandalyeye gönderileceğini söyledi. İdam olmadığı için 31 yaşındaki Kemia Gamet parmaklıklar ardında yaşamına devam ediyor. Yargıcın söyledikleri kulağa sert gelebilir ama kadının da Marcel Hill'in canını aldığını unutmamak lazım. Vakaya göre cinayeti bir çekiçle işledi. McBain sakinleştikten sonra da söylediklerini savundu. Yargıç yanlış bir şey yaptığımı sanmıyorum dedi. Elizabeth Escalona. Elizabeth Escalona dünyanın en kötü annesi ödülünü alabilir. Kızını ağır şekilde yaraladı ve bir keresinde kızının ellerini duvara yapıştırdı. Yargıç 2 yaşındaki kızının yaşadığı bunca şeye rağmen hala hayatta olmasının bir mucize olduğunu bile söyledi. Elizabeth yaptığı şeyler yüzünden 99 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Elizabeth şok içinde donup ağlarken arka planda annesi daha da yüksek sesle ağlamaya başladı. Kadın o kadar çok inliyordu ki bir mahkeme polisinin onun iyi olup olmadığını kontrol etmesi gerekiyor. Lance Dyer. Bir gün Lance Dyer bir araç çaldı ve polis de hızlı bir kovalamacaya girdi. Bu kovalamaca polisin ön kamerasına yakalandı. Lance bunun için 11 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Lance'in tepkisini kameradan başı karşı tarafa dönük olduğu için göremiyoruz. Ancak kız kardeşinin çıldırdığını görüyoruz. Kız kardeşi o kadar çok tepki gösteriyor ki mahkeme salonundan çıkarılması gerekiyor. Tabii ki Lance'in yaptığı doğru değildi ama kız kardeşi için de üzülüyorum. Çünkü bu onun hatası değil. Kardeşinizin 10 yıldan fazla bir süre parmaklıklar ardında kalacağını öğrendiğinizi hayal edin. Muhtemelen siz de böyle bir tepki verirdiniz. Kızgın yargıç. Mahkemede bir gün bir sanık çıldırmaya başlar. Bir anda koltuğundan kalkar ama mahkeme salonundaki pek fazla polis yoktur. İşte o zaman hakim hemen ayağa fırlar ve olaya yardım etmeye çalışır. Elbisesini çıkarır ve polislere bu adamı zapt etmek için yardım etmeye başlar.